Field Techno kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte elimde gördüğünüz J B L Clip üçün incelemesini yapacağız. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
If I were to the sea, baby, I never see, for I will fall.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kutumuz var. Size göstereyim. Arkasında garanti belgemiz var. Bu tarz teknolojik ürünlerin genelde bir yıl veya iki yıl garantisi oluyor. Ben şu an tam bilmiyorum bunun ne kadar garantisi var. Ama açmaya başlayabiliriz. Şöyle arka tarafından arkadaşlar bunu bir kenara koyalım. Evet. Gördüğünüz üzere içinde şurada, e, kullanma kılavuzu var içinde. Ayrıca şu arka kısmında burayı açtığımız zaman içinde bir tane şarj etmemize yarayan micro U S B kablo var. Bunları da bir kenara fırlatalım. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> ürünümüz bu şekilde. Şimdi baktığımız zaman gayet güzel bir tasarımı var. Ee, böyle yuvarlak bir tasarım seçilmiş. Ee, üstünde ses açma düğmesi, ses kısma düğmesi, oynatma düğmesi, ee, şuradan Bluetooth'lu, Bluetooth'a bağlama ve açma kapama düğmemiz bulunmakta. Şurada bu hoparlör su geçirmez olduğu için burasını kapatmışlar. Burayı açıyoruz ve, e, burada bir tane A U X girişi bulunmakta ve şarj etmemiz için micro U S B girişi bulunmakta. Ayrıca şurada da gördüğünüz gibi bir tane mikrofonu mevcut. Bu ürünün isminin geldiği yer yukarısında gördüğünüz Clips. Arkadaşlar siz de tahmin etmişsinizdir. Tasarım açısından baktığımız zaman Taşınabilir olması çok iyi bir şey. Yani mükemmel bir taşınabilirliği var. Bu klip sayesinde gittiğiniz zaman, dışarı çıktığınız zaman kemerinize veya çantanıza, başka yerlere bu klipsle takabiliyorsunuz ve çok rahat bir şekilde müziğinizi istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Gerçekten taşıması çok kolay bir şey ve bu kadar yani küçük olmasına göre de ses performansı baktığımız zaman gayet iyi. Bunun hakkında konuşacağız zaten. Dilerseniz ürünümüzün artık teknik özelliklerinden biraz bahsetmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, teknik özelliklerimize geldiğimiz zaman hoparlörümüzün iki yüz yirmi gram ağırlığı olmasına rağmen tam üç nokta üç wattlık bir ses gücü var. Bluetooth sürümü olarak dört nokta bir Bluetooth sürümü kullanılmış. Ayrıca yüz yirmi ve yirmi bin aralığında bir frekansı bulunmakta. Bu da bize gayet iyi bir ses performansı, ses kalitesi sunuyor. Bluetooth hoparlörümüzde tam bin M A H'lik bir lityum iyon batarya bulunmakta. Bu da bize tam şarjla yaklaşık bir on saat pil ömrü sunmakta. Soracak olursanız ki tam şarja ne kadar sürede geliyor bu hoparlör diye, üç saatlik bir şarjla tam şarj edebilirsiniz ve yaklaşık on saatlik bir süre Bluetooth hoparlörü kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bence. Bakıldığı zaman gerçekten iyi bir performans diye düşünüyorum. Ayrıca şurada ilk başta gösterdiğim gibi burada üç buçuk milimetrelik bir giriş var. Buradan kulaklığınızı takıp da dinleyebilirsiniz. Ve şuradaki mikrofon normal bir mikrofon değil. Yani, e, bu mikrofonun gürültü önleyici özelliği var. Bu da size konuşurken, mikrofonu kullanırken dışarıdan gelen ortam seslerini azaltmaya yarıyor. Yani fazla ses olursa bile karşı tarafa o kadar fazla ses gitmiyor. Gürültü önleyici özelliği sayesinde bu mikrofon. Evet arkadaşlar, kabataslak ürünümüzün özellikleri bu kadar. Yani baktığınız zaman gerçekten inanılmaz ergonomik, taşınabilirliği mükemmel, ağır değil, iki yüz yirmi gram sadece. Yukarısında klips var. İstediğiniz yere monte edebilirsiniz. İsterseniz çantanıza takın, kemerinize, pantolonunuza. Yani çok rahat bir taşıma sağlıyor kullanıcılar için. Ayrıca anlattığım özellikler sayesinde de gerçekten ses kalitesi olarak güzel bir hoparlör.
Yani basları, tizleri gayet güzel verebiliyor ve bu sayede nereye giderseniz gidin açık havada bile gerçekten güzel bir müzik performansı yakalayabiliyorsunuz müzik severler için. Evet arkadaşlar, ürünümüz genel olarak bu kadardı. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır ve sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
To the sea, baby, I never see, for I will fall into the light.